Merhabalar, Zeynep Canan Sevindik ben. Ee, Kırşehir Gezegenevi e, Planetaryum Kültür Parkı Mimar Proje Yarışması'ndan bahsedeceğim bugün. Ee, Cihan Sevindik ve Doğan Türkkan'la birlikte katıldığımız bu e, projede birincilik ödülü aldık. Ee, biraz Kırşehir'den ve tasarım alanından bahsetmek istiyorum. Ee, tasarım alanı bu taralı olarak görmüş olduğunuz alan Kırşehir'in en önemli ticari akslarından biri olan Terme Caddesi üzerinde yer alıyor. E, bu ticari aksın bir ucunda e, Kırşehir Stadyumu ve e, Cacabey Medresesi yer almakta. Yapının, e, yapı tasarım alanının bulunduğu noktada e, bir şu anda inşaatı tamamlanmak üzere olan Muharrem Ertaş Kültür Merkezi yer almakta. E, diğer tarafında ise Ulu Cami bulunuyor. Onun da şu anda uygulama projeleri tamamlanmakta. E, yıkılıp daha büyük bir cami yapılması planlanıyor yerine. Biraz böyle manuel geçeceğiz artık. Burada aslında proje konusunda, e, projenin konusu kadar aslında e, farklı işlevlerin de bir arada bulunmasıyla ilgili bir e, problem e, çözümü bekleniyordu e, bizim anladığımız kadarıyla. Biz bu e, farklı işlevlerin birbiriyle olan ilişkisini e, biraz daha lineer, e, yalın bir mimariyle e, lineer bir biçimleniş olarak çözmeyi düşündük. E, Kırşehir için önemli e, simge yapılardan bir tanesi Cacabey Medresesi. Bu medrese e, bilinen en eski gözlemevi olduğu e, iddia ediliyor. E, yapının içerisine girdiğiniz zaman ikinci imajda gördüğünüz gibi sağdakinde e, bir rasat kuyusu yer almakta ve bu rasat kuyusunda e, gözlemlerin yapılabilmesine olanak sağlayan bir aydınlık e, e, feneri bulunuyor. Aydınlık feneri olarak geçiyor bu. Bizim de aslında projede çıkış noktalarımızdan bir tanesi bu rasat kuyusu oldu. Rasat kuyusundan esinlenerek e, projede bir gözlem avlusu ve bu gözlem avlusunda yer alan bir gözlem e, havuzu yarattık. E, biraz daha aslında bunu modernize edilmiş hali olarak düşünebiliriz. Yapı aslında bu gözlem avlusu ve e, gözlem havuzunun etrafında şekilleniyor. Burada yaratmak istediğimiz aslında iki farklı duygu vardı. Birincisi e, yapının dışından bakıldığında aslında yapının içinde ne olduğunu dair bir e, fikir vermeksizin bir merak duygusu ve ilgi uyandırmak. İkincisi ise yapının içine girdiğinizde biraz aslında proje konusundan da yola çıkarak e, insanlar üzerinde biraz daha böyle e, mistik, daha gizemli, hatta belki böyle spiritüel bir his yaratmaktı. Dolayısıyla böyle yola çıktık. Ve e, Terme Caddesi'nden insanları bu oluşturduğumuz e, kamusal boşlukla içeri alarak avlunun içine düşürdüğümüzde e, bu avluda gözlem e, havuzuyla karşılaştırıp bunun devamında planetaryum, e, açık hava gösteri alanı ve aksın sonunda da bir e, kültür park e, yer almasını amaçladık. Bu şekilde kurguladık yapıyı.
Yapının görsellerinden biri bu. E, burada da görüldüğü gibi e, yapı tek katlı. E, yanındaki yapılara e, oranla aslında biraz daha sade ve yalın olmasına özen gösterdik. Aslında ben buradayım diyen değil de biraz daha burada e, mütevazi olmasını ve e, ahilik kültürüne de biraz daha göndermede bulunmasını aslında amaçladık. Yapının e, tek katlı ve çatısı yeşil çatı olarak tasarlandı. Kültür Park'ın Terme Caddesi ile biraz daha buluşmasını ve bu ilişkiyi güçlendirmeyi amaçladık. Giriş avlusundan bir görsel. Açık etkinlik alanı bu da. Uygulama projesi e, sürecinden birazcık bahsedecek olursak, e, idareyle yapılan çeşitli görüşmeler sonrasında e, bazı projenin genel tavrını ve kurgusunu bozmayacak revizyonlar yapılması gündeme geldi. E, bunlardan birisi e, solda görmüş olduğunuz imajda e, Ulu Cami projesi biraz daha uygulama projesinde değiştiğini gördük onun. Yaklaşık bir iki katına falan çıkmıştı hem gabari olarak hem e, bodrum katta plansal bazda e, bizim arazimize taştığı e, düşünülürse eğer bu bakımdan. E, biraz bu durum tabii bizim projemizi de şöyle etkiledi. E, yapısal olarak biraz daha küçülmeye gittik. E, konumunu biraz değiştirmek durumunda kaldık. Bunun dışında e, otopark ihtiyacının e, daha fazla olduğu öne sürüldü ve e, projede olmamasına rağmen bir kapalı otopark eklendi. Bir bodrum kat yapıldı. Aynı şekilde e, bu yapının sadece bir planetaryum olarak değil, bir bilim merkezi olarak da işlemesini e, istediklerini belirttiler. Dolayısıyla bazı farklı fonksiyonlar da eklenmiş oldu projeye. Biraz daha büyüdü diyebiliriz kapsamı. Bu görüşmeler esnasında hazırlamış olduğumuz e, bir vaziyet çalışması. Genel kurgusundan herhangi bir şey kaybetmediğini düşünüyoruz zaten projenin.
Keşke cami yapsaydınız.
<laughs>
Aldım ben.
Evet. Ee, yapının iç mekandan görselleri bitmeye yakın şu anda. Bu halini alacağını umuyoruz. Ee, son olarak farklı işlevlerin bulunduğu bu alanda aslında demin de bahsettiğim gibi e, bir ortak alan yaratma fikri gündeme geldi. Bir ön kamusal alan yaratıp e, yapıyı biraz daha geri çekmeye karar verdik. E, son hali şu anda bu. Mayıs ayı sonunda da e, uygulama süreci e, projelerini teslim etmeyi düşünüyoruz. Bu kadar. Teşekkürler.